Hamd etmeyenler, şükretmeyenler Allah'a karşı nankör olanlardır, nankörlük yapanlardır. Nimetini, ikramını görmeyenlerdir. Bir adım ötesine böyle biraz daha keskince bakacak olsak aslında Rabbini görmeyenlerdir. Rahman'ı görmeyenlerdir. Kerim'i görmeyenlerdir. El hayır olanı görmeyenlerdir. Bütün güzelliklerin sahibi olan, el esmaun, esmanın sahibi olan Allah'ı görmemeleridir. Görenler mutlaka şükreder, mutlaka hamd eder, Rabbini över, ikramlarından dolayı da teşekkür eder. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu, imanın yarısı sabır, yarısı şükürdür. Sabır, gövdede, bedende baş neyse sabır da imanda odur, baştır yani. İman yoksa, yani sabır yoksa iman yok. Senin imanın başı yok demektir. Çünkü hayatı yaşarken imtihanlara tabi tutuluyorsun. Bu imtihanları kazanabilmen için sabır gerekir. Kulluk yapabilmen için sabır gerekir. İbadet yapabilmen için sabır gerekir. Sabretmeyince ne olur? İsyan olur, itiraz olur, küfür olur, şirk olur, Allah hakkında suizan olur. Dolayısıyla gazap olur, lanet olur. Onun için şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Ne zaman şükrümüz, hamdımız eksilse, zayıflasa ne yapmamız gerekir? Yapmamız gereken şey nedir? Allah'ın nimetlerini tefekkür etmemiz gerekir. Bize olan nimetlerini, bir asli nimetlerini, bizi yaratması, kendinden varlık verip hayat vermesi, abdım demesi, onu sevmesi, onu rahmetinin içine alması, onun için bir takdir yapıp ona ebedi bir hayat hazırlaması, dostluğuna, veliliğine, yakınlığına layık görmesi, yeryüzünde kendisine halife kılması, bunlar asli nimetlerdir. Bir de imtihanları kazansın diye, manevi olarak büyüsün, kemale ersin, muradı üzerinde gerçekleşsin diye tabi tuttuğu imtihanlar vardır. Bunların bir türlü nimet, bir türlü musibet gibi görünür. Arkasında yine nimet vardır. Önce nimetleri görecek, sonra o musibetler karşısında Allah'ın kendisine nasıl bir ikramda bulunduğuna şahit olup şehadet etmeye çalışması gerekir. Anlamaya, hikmetle bakıp Allah'ın buradaki muradı nedir diye baktığında Allah ona gösterir. Kulum bunu bundan dolayı yaşadım, tattım. Bu böyle gerekiyordu. Bu bazen o bir şey öğrensin diyedir. Bazen öğretsin diyedir. Bazen nefsi tezkiye olsun diyedir. Nefsinin bağından zincirinden, yükünden kurtulsun diyedir. Bazen <clears throat> yücelsin diyedir. Her halükarda nimetleri gördüğünde kul şükreder ve muhabbet tecelli eder. Kendisine ikram edeni sever. Onun fıtratı böyledir zaten. Muhabbet gelir. Eğer muhabbet yoksa şükürsüzlük var. Muhabbet yoksa sabırsızlık var. Sabredemediği içindir. Bir de kardeşimiz <clears throat> Allah'ın isimlerinin tecellisini anladık diyor. Bir de sıfatların tecellisi vardır. Allah'ın sıfatlarının tecellisi isimleriyle beraber tecelli ediyor. Zatının tecellisi yine isimleriyle beraber tecelli ediyor. Yani böyle içten içe, bir daha içe doğru gittiğinde yani bir böyle sır vardır, sırrın sırrı vardır, sırrın sırrını sırrı. Öyle anlayalım. Esma'dan önce ef'al var zaten, görünen ef'aldır. Şahit olduğumuz ef'aldır. Ama ef'alı yapan isim vardır. Allah'ın ismi tecelli etmiştir orada. Bir de isimde Allah'ın sıfatları tecelli etmiştir. Bunu böyle sadece böyle söyleyip ben anladım demekle olmuyor yalnız. Buna iman etmemiz gerekir. İman eğer tadılıyorsa imandır. Daha önce mesela böyle tasavvuf kitaplarında okuduğumuzda işte esma tecellisi, sıfat tecellisi, zat tecellisi sanki hayali bir şeymiş gibi tecelli ediyor da biz de öyle şahit oluyoruz. Bu hayatı yaşarken şahit oluyoruz. Onun için onu böyle açıp iyice anlamamız gerekir. Anlaşılmayan bir şey söylüyorsak karşımızdakine fayda değil, zarar veriyoruz. Belki onun önünü kapatıyoruz. Belki ona bu senin için imkansızdır diyoruz. Ya da böyle kendi kendine böyle bir şeyler yapıp kazanacaksın. Öyle değil. An be an ne kazandığına şahit olman gerekir. Varsa vardır, yoksa yoktur yani. Aynı şey iman için öyledir. İmanın varsa vardır, yoksa yoktur. Senin imanının olup olmadığını bilmen gerekiyor. Belki demekle olmuyor çünkü. Aynı şekilde Allah'ın tecellisi de öyledir. Ef'alını, fiillerini hepimiz görüyoruz. Hem afakta hem enfüste görüyoruz. Hadisatta, olaylarda görüyoruz. İsimlerin tecellisi o ef'al ile beraber gelmiştir. Yani bir yerde bir nimet varsa Allah'ın Kerim ismi tecelli etmiştir. Bir rahmet varsa Allah'ın Rahim ismi tecelli etmiştir. Bu isimlerin tecellisiydi. El Esmaül Hüsna'nın tecellisiydi ve o sadece güzellikten ibarettir.
Bunu daha böyle yeteri kadar geniş geniş izah etme imkanımız olmamıştır. Allah'ın Kahhar ismi nasıl tecelli ediyor? Cebbar ismi nasıl rahmet olarak tecelli ediyor? El-Müntakim ismi nasıl tecelli ediyor? Hepsi de rahmetinden tecelli ediyor, rahmeti muhabbetinden tecelli ediyor. Sıfatlar esma ile beraberdir ama sen es, o es, sıfatı göremiyorsun. Es, sıfatı nasıl göreceksin? Ne zaman gör, görmüş oluyorsun? Allah Sübhan'dır. Sübhan onun sıfatıdır. Eksiksiz, kusursuz ve noksansızdır. Kemalat üzeredir, kamildir, mükemmeldir. O isimdeki tecelliyi, o muameleyi eğer sen eksiksiz, kusursuz, noksansız olarak görüp ona şahit oldunsa, sıfatı da beraberinde müşahede ettin. Bununla beraber sadece Sübhan ismi tecelli etmiyor. Sübhan ismi bütün isimlere tecelli etti. Bununla beraber bir de aşkı, muhabbeti tecelli ediyor. Kuluna olan sevgisi tecelli ediyor orada. Her halükarda sevgisinin tecelli etmediği hiçbir sıfat yoktur. Sıfatın tecelli etmediği hiçbir isim yoktur. Aynı şekilde isimlerin tecelli etmediği bir ef'al, bir fiil, bir olay, bir mesele yoktur. Zati tecelli nereden anlaşılır? O muhabbetten, o aşktan. Eksiksiz, kusursuz, noksansız, mükemmel oluşu, sıfat tecellisi, onun aşktan tecelli etmesi zati tecelliydi. Bu durumda kul hem ef'aliyle muhataptır, hem esmasıyla muhataptır, hem sıfatıyla muhataptır, hem zati tecellisiyle muhataptır. Mesele onun bunu görebilmesidir. Buna bakıp, buna nazar edip, buna şahit olup şehadet edebilmesidir. Ama nefis perde oluyor. Nefis buna müsaade etmiyor. Şeytan vesvese veriyor. Şu niye şöyle oldu, bu niye böyle oldu? Eksik görüyor, yanlış görüyor. Şöyle değil de şöyle olsaydı dediğinde sıfat perdesinden, sıfat tecellisinden mahrum kaldı. Perde oldu. Onun o fikri, o düşüncesi, o itirazı, o fikir beyan edişi perde oldu, sıfata perde oldu. Sıfatı asla göremez, şahit olamaz, sıfatını sevemez.
Ne zaman bundan emin oldu, öyle baktı, eksiksiz, kusursuz, noksansız olduğunu anladı ve onu oradan sevdi. Sıfatlarını sevdi yani. Bu sefer aşk tecelli ediyor, zatı tecelliye şahit olup şehadet ediyor ve bu onun gönlünde aşka, muhabbete, Allah'a yakınlığa, dostluğa, tevekküle, Rabbine güvenmeye dönüşüyor, teslim olmaya dönüşüyor. Takvaya, ihsana dönüşüyor. Her an onun huzurunda durmaya, bununla beraber hiçbir şekilde, hiçbir işine, takdirine, emrine, hükmüne karşı fikir beyan edemez. Şöyle olsaydı diyemez. Böyle bir gücü yoktur. Çünkü gönlünü öyle bir Rabbine açtı ki, bütünüyle açtı. Kendi iradesinden vazgeçti, tercihinden vazgeçti, takdirinden vazgeçti. Rabbim ne dediyse o dedi. O haktır, o doğrudur, o güzeldir, eksiksizdir, kusursuzdur. Bununla beraber hepsi aşkla, muhabbetle tecellisidir. Maşuka bakıyor. Böyle bir aşık maşukuna bakabiliyor ve aşıktır. Ve bu Allah'ın velisidir. Aradan perdeler kalktığı için Rabbine yakındır ve mukarrebundur. Rabbi ona nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, o biliyor. Onun maşukundan geldiğini biliyor. Kendisini seven, yaratan, onun için hayri dileyen, onun için Rahman ve Rahim olan Rabbinden geldiğini biliyor. Aşk halinde, aşktan mest olmuş halde sadece şehadet ediyor. Yoksa bunu bildim, bu, sadece bunu bilmekle bir şey kazanmıyorsun. Bilginin sende imana dönüşmesi gerekir, aşka, muhabbete dönüşmesi gerekir, ahlaka dönüşmesi gerekir, onun senin ahlakını değiştirmesi gerekir. Bununla beraber hayatta amele dönüşmesi gerekir ki sen Rabbinin esmasına şahit olmuş olasın, sıfatlarına şehadet etmiş olasın. Bununla beraber zati tecelliyi tatmış olasın. O aşkı, muhabbeti tatmış olasın. Aşktan bir varlık olasın. Allah'ın nuru tecelli ediyor. Bulunduğu yere o güzelliği saçıyor. Nefis aradan kalkmıştır, perde aradan kalkmıştır. Yoksa böyle kendi kendine hayal kurmuş olur.
Allah bütün kullarına kapıyı açmıştır ve herkes kendi tercihini yapar. Kısaca böyle olsun inşallah. Yavaş yavaş her sırası gelince, her soruya göre inşallah farklı yerlerden böyle açmaya çalışacağız ki iyice anlaşılsın. Yani herkes Rabbini tanısın, nasıl tanıması gerektiğini anlasın, tanıyıp tanımadığını bilsin, nerede olduğunu, perdelerini bilsin, o perdeyi nasıl aralaması gerektiğini bilsin. Kimse Rabbine karşı cahil kalmasın, yani kör olmasın. Allah'ın beni görmeye, Rabbini görmeye, Rablerini görmeye tahammül edemeyenler dediklerinden olmasın. Rabbini görmeye tahammül değil, aşkla, muhabbetle onu görmeyi istesin. Görmeyi istemek demek, nefsinden de kurtulmayı istemek demektir. Nefsinin yok olmasını, arzularının, isteklerinin yok olmasını istemek demektir. Kibrinin, gururunun, riyasının, hasedinin yok olmasını istemek demektir. Hakikatin tecelli etmesini istemektir. Dünyasının yok olmasını ama ahireti kazanmayı istemektir çünkü. Evet.